Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir yapay zeka görsel üretme modeli olan Dall E 4K'yı inceleyeceğiz. Bunun için yine hepzeka.com sitesini kullanacağız. Burada birçok yapay zeka modeli ücretsiz olarak kullanıma sunuluyor. İlk olarak araçlar kısmında yapay zeka görseller sekmesine tıklayıp Dall E 4K'yı seçiyoruz. Burada arkadaşlar ihtiyacımıza yönelik ücretsiz ve telifsiz görseller üretebiliriz. Yine görsellerimizi üretirken seçeneklerimiz var. Sinematik, foto, anime, 3D model olarak. Mesela en çok sitelerin ihtiyaç duyduğu e-ticaret platformlarında ve e-ticaret sitelerinin ihtiyaç duyulan şeylerden bir tanesi, görsel ihtiyaçlarından bir tanesi cihazlarla ilgili. Bunun için iPhone 14 Pro görseli üretmek için promptumuzu yazıyoruz ve Run'a tıklıyoruz. Burada diğer modeller veya diğer cihazlar için de ses sistemleri, araçlar tamamen telifsiz bir şekilde üretebiliriz arkadaşlar. Bu görseli artık sizin ihtiyacınızı görür veyahut da karşılar karşılamaz onu bilmiyorum ama ikinci bir seçenek daha sunuyor. Bunu da dikkate alırsınız veya almazsınız. Tamamen sizin kullanım alanınıza kalmış bir şekilde. Daha fazla seçenekleri yine run diyerek olasılıkları ve seçenekleri çoğaltabilirsiniz. Stil belirleyebilirsiniz. Veyahut da başka sosyal medya hesaplarınız için postlar üretmek için mesela bir diğer seçeneğimizde burada belirtmiş olduğumuz bir prompt ihtiyacımızı yine sohbet bölümünden istediğimiz bir yapay zeka modeline ürettirebiliriz. Bize İngilizce bir prompt verdi yine ChatGPT. Bunu üretmesini isteyelim. Promptumuzu girdikten sonra run'ı tıklıyoruz. Bir süre bekliyoruz. İlk görselde ürettiği gibi bir yüzde ilerlemesi olmuyor. Ama kısa bir süre sonra görseli üretecek.
Yine görsel seçeneklerimizde foto seçeneği var ki şimdi onu deneyeceğiz. Burada gördüğünüz üzere çok gerçekçi yakın bir görsel üretti bize. Denizler, dalgalar ve yine gerçekçi bir insan. İlk seçeneğimizi de görebiliriz. Burada bu seçenek daha kaliteli ve daha güzel. Dalgaların görselliği daha iyi. Burada foto seçeneğini seçtikten sonra bir kez daha yeni görsel üretmesini talep edelim. Burada arkadaşlar artık sizin kullanımınıza ve ihtiyacınıza yönelik sınırsız bir şekilde görsel ihtiyaçlarınızı hem e-ticaret siteniz için hem sosyal medya hesaplarınıza için telifsiz, hızlı bir şekilde üretebileceğiniz, görseller üretebileceğiniz bir olanak, imkan sunuluyor. Prompt üretme konusunda yine yapay zekadan destek alabilirsiniz. Bu fotoğraf da deminkine nazaran daha gerçekçi. İkinci seçenek de gayet güzel. Ben yani bir yapay zeka üretme aracı olarak üretilen resimleri güzel buldum. Artık siz kendi promptlarınızla daha iyi sonuçlar, daha iyi görseller üretebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.